Şu an sana bağlanıyoruz. Evet, Defne'yi buldum. Arkadaşlar Yağız'ı da tabii ki alacağım, Ülkü'yü de. Geçen sefer onlarla bağlantı yaptık diye o yüzden öncelik verdim. Defneciğim hoş geldin.
Merhaba.
<laughs> Defne bebeğim hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Hoş bulduk onu. <laughs> Ne haber Defne?
İyiyim. Sen nasılsın Sera abla?
Ben de iyiyim Defneciğim. Diyorum kalpler atıyorsun aşağıdan.
Efendim?
Gördüm, hep kalpler attın bize aşağıdan. Teşekkür ederim.
Evet. <laughs>
Nasıl geçti? Senin günün nasıl geçti?
Günüm çok garipti. Yani <laughs> online dersler vardı. Onun dışında ödevlerimi tamamladım. Okul olarak geçti direkt yani. <laughs>
Çalışkan benim öğrencilerim.
Tabii ki. Derslerimize çalışıyoruz.
Çocuklarım benim.
<laughs>
Yoksa kızarız. Refika Hoca'ya söylerim size, Refika Hanım'a.
Aa. Sen nasılsın Sera abla? Bugün ne yaptın?
İyiyim, ne yapayım ben de işte demin de söyledim. Röportaj sorularımı cevapladım. Dinlendim. Oğlumla ilgilendim biliyorsun Boran.
<laughs> Aa, oğlunun yanında mısın bu arada?
Boran. Evet, Boran içeride. Boran
Ha, selam söyle.
söylerim. Onu da sete getirmeye çalışacağım inşallah. Bu arada Astromatik hepiniz tanıyorsunuz.
<laughs>
Aygül'cüm gelmiş. Aygül Aydın. Aygül çok severek takip ediyorum ve gerçekten Aygül ne yazsa oluyor. Merkür Retrosu bitti dedi, bugün yazdığını gördüm. Çok şükür bitti. Bitsin ya, gelmesin Aygül bir daha lütfen. O neydi öyle? Aygül'ü de çok öpüyorum. Defneciğim, senin seni sevenlere, hayranlarına söylemek istediğin neler var?
Efendim.
Sen de çok mesaj alıyorsun biliyorum. Bana da çok yazıyorlar ilgili.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten. Hiç böyle değer <laughs> göreceğimi düşünmemiştim. Hani çok mutlu oluyorum gerçekten. Hepsini de okuyorum. Güzel olanları. Teşekkür ederim.
Duydunuz. Hepsini okuyor. Ben de okuyorum bu arada. Fırsat buldukça bakıyorum. Fakat tek tek dönebilmemiz mümkün değil. Öyle bir şey yapacak olsak zaten sosyal medyanın başından ayrılmamamız gerekiyor.
Evet. Onun dışında hepsini ben olduğunca okuyorum. Hani. <laughs>
Ben Defne senin bir hareketini çok seviyorum biliyorsun. Onu bize yaparsın. Gülerken. Yapar mısın onu?
Tabii ki de.
<laughs> Gülerken böyle yapıyor.
Bir anda üstüme düşüyor.
Ay, çok tatlısınız. Defne'ye ne sormak istiyorsunuz arkadaşlar? Burcu, meyvesi, o tarz bir şeyler sormak.
Bir şey sorabilir miyim bu arada Sera abla? Burcu ne?
Benim burcum Koç. Hatta şimdi Aygül, sevgili Aygül yazmış. Canım koçum demiş. Koç burcuyum ben.
Bu arada Baran'ı gördüm. Baran Ayt'ı. Baran, çok öpüyorum seni. Evet, ne soruyorsunuz Defne'ye arkadaşlar?
Hadi bakalım. Çok merak
Bu arada şunu da söyleyeyim. Leya aramızda mı? Leya'cığım buradaysan lütfen aşkım yaz. Defne'den sonra seni almak istiyorum. Heh, Burcu'nu sormuşlar. Aygül sormuş. Burcu ne Defneciğim?
<laughs> Aslanım.
Aslan. Oo.
<laughs> Evet. Yükselenim de akrep.
Oo.
Evet. <laughs> Zor bir insan.
<laughs>
<laughs> Senin de en sevdiğin meyve incir ve erik diye duydum. Yeşil erik.
Evet, senin.
Benim de en sevdiğim meyve karpuz ve yeşil erik. Mükemmel o yüzden.
Benziyormuş. Şeyi sormuşlar. Neredeydi? En sevdiği sanatçı demişler. Bu arada Yaşar gelmiş. Yaşar Batır. Bizim gelinimizin yeğeni. Çok öpüyorum Yaşar'cığım seni. Fatoş'u da öpüyorum. En sevdiğin neydi? Sanatçı. Hı.
Sanatçı hangi dalda?
Hangi dalda bilmiyorum. En sevdiği sanatçı demişler. Tamam, en sevdiği şarkı demişler. Şarkıyı söyleyeyim. En sevdiğin şarkı hangisi?
Tamam. Şarkı aslında şarkı bayağı değişiyor. Yani bazen If I Killed Someone For You diye Ülkü'yle bir şarkımız var bizim. <laughs> Onu seviyorum bayağı.
Arkadaşlar yelpaze gibi. Biri Müslüm dinliyor. Biri yabancı müzik dinliyor.
<laughs> Ben bu sete gelene kadar yabancı pop dinliyordum. Ülkü sağ olsun beni depresyon şarkılarına yönlendirdi. <laughs> Şimdi böyle şarkılar dinliyorum.
Her tür müzik güzel. Her müzikte biraz bir şeyler buluyordur ruhumuz illaki.
Evet, kesinlikle.
Bu arada Leya yazmış. Ülkü kopmuş. <laughs> Gülmüş.
<laughs>
Şimdi Lea'yı yayına alacağım. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı Defneciğim?
Herkese çok selam söylüyorum. Beni seven herkesi çok seviyorum. Sevmeyenleri de seviyorum. Teşekkür ederim bana destek olduğunuz için. Seni de çok seviyorum Sera abla.
Ben de
Oh, oh. <laughs>
çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum canım Defne. Hep de görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi sabırsızlıkla beklediğiniz bir kişi daha, Lea. Lea'cığım. Evet, Lea'yı buldum. Lea'yı bekliyoruz.
Leya gelsin, ben bir şey itiraf edeceğim Leya ile ilgili. Kendi biliyor ama size itiraf edeceğim. Kendi biliyor.
Sera abla.
Leya! Leya! Leya'cığım nasılsın? Leya'cığım nasılsın?
İyi Sera abla, sen?
Ben de iyiyim. Herkes ben de iyiyim. Herkes diyordu.
Efendim, sesin kesildi.
Şimdi geliyor mu? Şimdi geliyor mu?
Evet, geliyor şimdi.
Ben Leya itiraf etmek istiyorum. Bu arada sesim çok benim.
Bu arada sesin çok benim.
Size mı
Senin sesin kötü, çok kötü geliyor. İnternetin kötü galiba.
Şu an nasıl acaba?
Şu an nasıl acaba?
Şu an iyi. Şu an sesin çok iyi geliyor.
Tamam. Leya
Leya.
o zaman küçüktü be.
Yine sesin kesik kesik geliyor.
O zaman küçüktü be.
Şöyle yapalım mı? Kapatıp tek.
Şöyle yapalım mı? Kapatıp tek.
Olur.
Tamam, hemen geliyorum.
Olur.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam.
Al bismillah. Pıt cehennem. Ne kapanmıyor. Aa.